Aha tapta. Şöyle girmedik mi Lotus? Ben mi gireceğim abicim?
Money buys a gun or two.
Uyuyorsun orada.
Thrill buys a reputation.
Aha. Bekletip Q ile ilk kanı alan isim oldu Adro. Şimdi base atacak. Uzun kılıç alıp tekrar gelecek. Hadi bakalım. Tabii ki Draktar kasmayacağım arkadaşlar. Sakin olun.
Steel to shoot my past, I slay.
Bizimkiler garip işler peşinde. Ben de 2 olup oraya 2 level gitmenin peşindeyim şu an. Hiç çaktırmayın. Oraya 2 gidersek reset ala ala var ya.
Thrilling! Maybe I'll get a tattoo to celebrate the occasion.
Helal. X9 sup geldi bak. Güzel. Bizim takım mentali birazcık yormuş rakibin. NT de o tarz şeyler öyle çok denenmez. Gizemli bir deneme. Level 1'sin yani.
Some choose steel, others bullets.
Abicim çeker misin? Sen çekip plana güvensen ben geri kalanı halledeceğim zaten. Heh, bu kadar. Arındır'ı biz boşuna almadık.
Virtues?
Adro Baba Samira'sı bu. Sen plana güven.
A few more.
Pushlayıp kaçtık. Gayet iyi. VP, VP, VP. Adam iyiyse aldık mı bunu? Ne diyorsunuz? Doğa aldık mı? Bir bakalım oyun boyu. Baktık sarıyor adamın gameplay'i. Alalım Doğa abi. Orianna. Oğlum Orianna da çok görüyorum ya. Herkes Orianna oynuyor. Brand Jungle'ı çok görüyorum bu aralar. Eray 2. Eray 1 çok beğenildi. Eray 2'yi çıkarttık.
Born to raised to making
Lane'e giderken E niye atmıyor? Oğlum bu Lucian'ın E'si gibi değil. Ona hedef lazım ya atabilmen için. Yani öyle hadi ben boşluğa havada atılayım diye bir yetenek değil bu. Bir şey atılabiliyor. Karma çok az vuruyor. Niye çok az vuruyor? Normalde karmalar çok daha fazla vuruyordu.
when I can be savage.
Girmeyeceğim oraya. Jinx'in E'si var.
Nothing more lethal than
Aslanım benim. Aslanlarım benim. Beyler beni mi keseceğiniz? Bu canla bile oynarım bu arada. Bu canla bile oynarım. Bu canla oynar mıyım? Yani Jinx'i tutarsa olabilir.
And I'm
Veya Hecarim gelirse.
Aman. Vur baba. Vur. İttir oğlum. Helal oğlum Hecarim. Güzel güzel bu oyun. Riot bize LoL'den devam dedi arkadaşlar. LoL'den devam dedi şu an Riot Games. Şimdi bizi keseceğini sanıp ölecek insanlar arasına girecek mi? Bunun için hook yemesi lazım. Şu an pek hook yiyecek gibi durmuyor. NT oğlum. Aha. Aha. Oh. Ay. Hayır oğlum, o hook da erken gelse ona da belki oynardık da. Çok NT diyor orada. Öldün mü? Kulene Q at. Ne olur şuraya Q at. Aslanım Doja da çıktı mı oradan? Çok merak ediyorum şu an. Sen şaka mı yapıyorsun? You are my new duo. Hayırlı uğurlu olsun abi. Biz bu adamla sırt sırta verirsek çok tehlikeli iki insan oluruz.
Rice and saffron.
Adamı hiç fikrini sormadan onu aldım. Yani o da şu an biraz şaşkın galiba. Güzel. Altıyım büyük farma smite geldi Brand'den. Brand de bir tık tilt olmuş gibi geldi bana. Hayırlısı. Tutalım diyor ya Boys in the Hood. Tutalım abi. Yeni doğumumuz ne diyorsa <laughs> ben kafada bitirmişim değil mi işi? Yeni doğum tut diyorsa tutarım abi. Bu Eray olamaz. Az önce Jinx'e girdiğinde ölmesi lazım. Tabi. Biz yoksak Eray'ın ölmesi lazım. Bu ölmedi. Bu Eray değil. Ay NT oğlum Boys in the Hood.
An enemy has been slain.
Dönecek oku dönecek.
Hope I get some blood.
Ben bu yürüyüşü bilirim.
The color's a bit dull.
Dalga da geçiliyor şu an. Tak NT oğlum. NT. Karma sen ne yapıyorsun? Ay flash atacağı yerden yemişti. Ya oğlum. Flash atacağı yerden Q7 nasıl kill gelmez ya? Yani arkadaşlar tahsiller nerede şu an?
Has been slain.
Altı olup ulti bakabilir.
I value style.
Sen dedi nereye gidiyorsun dedi Nautilus burada dedi. Ben varım dedi. Exhaust'u da aldık. Bunu bayıltırım ben arkadaşlar şu an. Çaktırma. Bağladı. Tuttu.
Onda kalsın aslanıma. Yarasın. Yarasın paşama. Heh. Bu canla oynayamayacağımızı mı sandınız arkadaşlar? Yanılıyorsunuz. Bu canla Jinx'i, Karma'yı, Brand'i keserim. Şakam yok, bunu yaparım. Aman. Şu bir. Sözümü tutmam için buna da giderim bak. Şu an atarsa giderim. Ben dedim. Karma'yı da halledelim mi? Ha, base atalım ha. Abartma abi diyen var. Karma midde. Base'ini at, eşya al diyen var. Ya Samira da çok OP abi. Samira Nautilus dümdüz.
Ask about my weapons. Right
<laughs> Arkadaşlar Doğu girmiyor galiba. Olsun, bize tek gireriz Nautilus. Biz tek de oynarız. Hayırdır. Yok mu bir hook? Yapıştır. Aman aman, ona bakarım ona atarım ne olduğunu anlamazsın diyor. Bak benden iyi Samira bulamazsın ama. Bunu bir diyeyim Nautilus, iyi düşün. Allah bot diff. Bot diff mi olacak diyen adam Nautilus bu arada arkadaşlar. Bot diff'in oyuna hiçbir etkisi yok.
runs from me.
Hani bir şey değişmeyecek. Nautilus almam diyen adam. İşte bak ben neyden bıktıysam bu da ondan bıkmış. Buna da çok mal ADC'ler gelmiş. Artık umudu kalmamış. Yani tam böyle Xerath'a, ne bileyim böyle Zyra'ya, Vel'Koz'a geçecek bir arkadaşımızı kurtardık şu anda. Oha diyor. O da şaşkın. ADC'm beni takip ediyor diyor. Şu an çok garip duygular içinde o da. Adam Nautilus alıyor. Yanına büyük ihtimal Ezreal alıp dalmıyorlar. Ondan bıkmış. Değil mi? Jinx. Aynen, güzel ultiymiş. Jinx de katılıyor bize. VP Samira. Şöyle trip atalım biraz. Tabi Xerath'a Merat'a geçecekti tam. Son anda adamı kurtardık. Kardeşim dedik dur. Hadi kule düş. Bak kulenin gold'unu falan da salıyor. Oğlum sen nasıl üzdüler? Sen kimlerle oynadın da bu kadar bıktın rolünden? Vay arkadaş. Ne yaptınız oğlum? Adamın yanına sonra KDC mi aldınız?
Credits obtained.
Niye bu kadar triplerde bu adam? Enti kardeşim benim, enti. Ay. Naz yapıyor, naz diyen var. Arkadaşlar tekte gireriz, yapmayın ya. Tekte gireriz, o kadar da değil hocam. O kadar da değil. Biz bu adamla mı kastık böyle? Biz supportsuz kasamıyor muyuz? Yapmayın gözünüzü seveyim. Kaç tane 60-70 liraya supportsuz çar kastık Westmaster'a, yapmayın. Gözünüzü seveyim bak. Support'a ihtiyacımız yok. Supportların bize ihtiyacı var. Eray'a sağ sol çalım atar mı adam ya oğlum? <laughs> Eray'a da yedirtmem. Eray'a da yedirtmem.
Benim ebedi bitti. Oha. Öldürseydin kanka. Çalışıyor bu adam.
The
Hook gelmeyecek. Orası çok.
end your existence.
Aman aman. Sönebilir miyim? Ne olur söneyim mi artık? Ver kanoslamış ver ya. Çok tilt oldum şu an. Kudurdum arkadaşlar. Ver can çalma ver. Aha. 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 Aha Hecarim'den. Hecarim ne yapıyor bizim beyler? Onu dojluyor. Urgot ben yetişeceğim sana oğlum dedi ama Nautilus kaçabilecek mi şimdi Urgot? Bu ne? Aha. Aha gel bakayım sen buraya Jos. Onu da halledecek onu da. Tık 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 tık. Aman Nautilus kaçmak için kill aldı. 26 vuruyor. 26 bak, 27 değil. Aman aman aman. Arada kaçar. Arada kaçar. Arada kaçar. Tutuştur yemedim ben arkadaşlar. Brand yakması. Onu arındır söndürmüyor.
Till then,
Brand'de arındır yok zaten. Orianna koy oğlum ultiyi, baba girsin şuraya. Hadi. Aslanım benim, işte bunu demiştim. Çıkmış RP'sini genelde yerler. Şöyle triple. Oğlum. Hayvan bu ne? Ne kadar vurdu o? Bence çok vurdu. Yani. Hadi David oğlum. Seni de bir göremedik oyunda. Bir bota bir geldin, tepik attın şurada, bir daha yoksun ya.
mean little.
Hadi oğlum bir Drake al, Drake al.
I answer to myself.
Onu ne yapacağız? Onun ultisini kapatırız, tamam mı? W ile. Orada problem yok. Ama combo için iki yetenek gitmiş olacak. W2 attığım için W iki kez tetikleniyor. Güzel. Brandon Stone dodge'ladılar. Oo çok güzel. Jinx ölmediler bile. Kanka geleceğim ben, yiyeceğim buraya.
The scariest thing.
Yarım ekmeği hazırlayın.
It's a mother's rage.
Hazırlayın, geliyorum. Ha, çıktın sen. Nereye gideceksin? Şunu almaya gideceksin. Ben ne yapacağım? Onu sana aldırtmayacağım. Oğlum her yeri mi görüyorsunuz? Siz manyak mısınız? Sapık mısınız? O zaman Jinx'e gideceğiz abi. O da çıkıyor.
Only need one eye to hit my.
Arkadaşlar bunlar kaçıyor.
Evet, kanoslamış bitmiş. Alacağım. Alacağım. Dursun üstümüzde. Samira'nın arkadaşlar 1000 tane kombosu var. Yani çok farklı şeyler var. Sürekli Q auto atarak bile ulti açabiliyorsun. Bazen WQ ile girmen lazım. Bazen EQ auto W atman lazım. Yani W'nu hem kendini korumak için atman lazım. CC'lerden işte Xerath'ın E'si, Brand'in Q'su mesela sen yeniyorken. Veya ne bileyim Karma bir RQ attı, onu yememen lazım diyeyim mesela.
They hate women you not.
Hem onun için atman lazım. Hem bir de combo yükü versin diye atman lazım. Aha. At ultiyi, ultin yok.
Your team has destroyed a turret.
Ultin yok. Tarayıcı var mı şuraya? Burası güzel. Aman oğlum tarayıcı var mı diyorum. Boardluymuş. Red alalım ya bunu.
They are wrong.
Görünmedim ona. Bir şey diyeyim mi? Şuradan çıkınca göstermiyor galiba. Aman aman. Öldük biz kanka fight'e giremeden. Şimdi mi?
Enemy has been slain.
Şimdi mi bu ulte?
Ally has been slain. Shut down.
Yani. Bilemiyorum. Bilemiyorum yani. Hem jungle büyük troll bizim hem oradan Nautilus bayağı bekledi ya. Ultiyi atmadı adam. Bayağı bekledi yani. Yok, Hecarim'in smite atması mantıklı arkadaşlar. Brand de var. Çalabilir Brand'de de. Attı bana da geldi zaten.
I faced worse.
Tamam. İyi. Ona vuramam.
An enemy has been slain.
Güzelsiniz oğlum. Aldım ben tier 2'ye. Şu an Dominik yok. Buna 24 vuruyorum o yüzden. Nautilus aman diyeyim oğlum. On kafa vurmak istiyor buna.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a
Bir Jinx hook'u, bir Xerath hook'u lazım.
shut down.
Really, by the reputation.
You have slain an enemy. Double kill.
Hadi Q auto artık. Tamam çıkacağız. Çıkart beni. Oğlum ne oluyor? Oh. <laughs> Çık buradan artık, çık. Çık. Of. <laughs> Black Exe şu an görevde abi. Geliyor mu Baron'a? Gelmez sanmıyorum bu arada. Gelirsen Nautilus hooklasın. Arkaya gitti. İçeri girmek zorunda bu arada bitki kırıp. Bitkiyi kırırsanız gelemez.
Enemy has been slain.
Jinx ulti attı bana Baron'u görmek için. O yüzden W atmaya gerek yok. Hadi go. 2-300 ya, para yine yetmedi. 25 gold bekleyeceğiz arkadaşlar. Ha, güzel dodge'du. Yalan yok, güzel dodge'du. Ben repledim bir <laughs> arkadaşlar. Of of. Vallahi Black Exe orada yaptı şakasına. Kır görüşü de abi. Ay, sağ klik.
Rampage.
Char dash atıp kill alıyor abi. Mükemmel bir şey ya.
Others bullshit. One
Vuramadın ultiyi çünkü ben kapattım. Ay enti oğlum. Ornn şu an damage yer. Demin yemiyordu, şu an yer bu arada.
Your team has destroyed a turret.
Yani şakasız iyi patlatırız buna.
Very good.
Evet, knock-up'ı almaya çalışıyorum onunla. Hafif hafif ama. Drake'i alsa ya bizim Hecarim'imiz. Niye almıyor acaba? Hecarim senin Drake alman lazım.
Why be average when I can be savage?
Almıyor. Orianna'nın yanına gidelim.
Destroyed a turret.
Vurur kafayı bu buraya. Vurmadı. İnhibe vurmayalım bence. Birini kırınca hepsini kırarız.
Enemy has been slain.
Ama Orianna pek öyle demiyor.
Nothing more lethal than comfort.
Your team has destroyed an inhibitor.
Tamam. Oh. Kötü bir yerdeyim şu an. Ya bir E'lerle girebilsem şu içeri neler yapacağım da. Çok durduruyorlar. Çok tıkanıyorum.
Your team has destroyed.
Artık şunu alabilir miyiz lütfen? Çok rica etsem. Bir takıma iki script fazla. Ya Note çıksın ya Samira. Ya Note iyi oynuyor. Vallahi çok güzel oynuyor çocuk. Yani ne diyeyim abi? Çok iyi geldi ya iki maç. Leş supportlardan sonra. Bu Nautilus çok iyi geldi. Ciddi diyorum bak. %100 win rate Eson Samira dünya birincisine yakışır bir maç. Eyvallah. Vallahi güzeldi. Bir penta olsa çok güzel noktalarız oyunu. Drake'i biz mi alacağız? Hecarim cidden yapma ya. Şöyle jungle'ları gördükçe FF'e basasım geliyor. Ciddiyim yani. Alona hoş geldin.
Biz istedik engage almasını.
An enemy has been slain.
Bir işe yarayacağını sanmıyorum dedi. O da bıkmış. Onun da yanına iyi ADC'ler gelmiyor. Bizim yanımıza iyi sup gelmiyor.
King David was a great captain, but he taught me how to shoot.
Yetişiyor muyuz? 5 saniye var beyler. 4 aldım.
I taught myself how to kill.
Şuradan bakın. Bir dakika süresi oluyor ya. Blue'yu aldı arkadaşınız mesela, ne kadar kaldığını görebilirsiniz. Bilmeyen varsa güzel bilgi. Aldık o zaman bunda. Son artık fight çıkacak kulenin altında.
Destroyed an inhibitor.
Malmortius'a uzamadı oyun.
There is a queen.
Ornn ulti W atmam lazım. O ulti fight'ları değiştirebilir. Karşının en güçlü yeteneği o. Ve dodge'layabiliyorum yani. Dodge'layabildiğim için atacağım. Sablıkçım 20. ayın kutlu olsun. Eyvallah Alanov, çok teşekkür ederim. Güzel yani. Ben burayı kuşatacağım. Ornn ulti bir tık boş sanki. Bize denemiyor. Bayağı dürtüldü çocuklar. Aradan ayıklama bekliyorum ben. Ya Orianna'dan güzel bir ulti bekliyorum. Canım da olacak. Can çalmamız var. Sıkıntı yapmayın.
If it does.
Shut down.
Bende de var.
Sometimes I'm the hero, other times I'm the villain. It's all a matter of
Arkadaşlar. Olur mu ya? Olmuyor. Olmuyor. Ben burayı çok güzel karıştırırım biliyor musunuz? Bir hook'a karıştırırım buraya.
I never go out of style.
Ama ne iş çıkacakmış? 20 saniyeymiş ve trollememem gerekiyormuş. 1000,5. 1000,5 yalnız. 1,5 kay değil mi? Aynen. Gidelim alalım. He, çıktığı gibi al sonra reset al diyor. Mantıklı. Bitki yok. Bitki olsa gider önce red'i alırdım sonra atlardım. Ya baron daha önemli.
The Empire values strength, I value style.
Önce baron alalım. Evet, olmasa da olur. Çok düz durmuyoruz. Top lane SAMİRA. Onlar trolldü ya. Onlar olmaz yani. Ama yarın kanalı açacağım bir top lane. Oğlum. Uf. Gidiyordu bana. Şöyle karışımı da aldık. Koşalım. Yarın açacağım bir top lane videosu var. Çok etiketleriniz beni gördüm. Gerçekten güzel bir ADC. Top'ta oynanıyor ve çok güçlü bir build'i var. Evet. Aynen. Varus videosu gelecek yarın. Çok güzel gerçekten. Görürsünüz zaten maçı da. Gerçekten o oynanır. O troll değil bak. O harbi yüksek elde de karşıma geldi. Gördüm bizzat. O yüzden yaptım. Geliyorum.
Yani şu an oh, W'm yok. W'm yok. Neler bitti. Fight bitiyor. Ben daha aslanım sindirdi. Q dash. Böyle mi bitecekti bu oyun ya? Bir fight might çıksaydı keşke. Çok garip. GG ama.